Buzluktan biriktirdiğim kaymaklarımı çıkardım. Birazcık çözüldükten sonra, hatta yumuşamış bile, şöyle bir kaba alacağım. Bir kaba aldım hepsini. Yoğurt yapmak için aldığım sütleri kaynattıktan sonra, e, üstündeki kaymağını alıyorum. Bir gün dolapta bekletiyorum. E, kaymak daha da çoğalmış oluyor. Onları böyle topluyorum buzlukta. Daha sonra tereyağı yapmak için kullanacağız şimdi. Hep birlikte tereyağı yapacağız. Hadi başlayalım tereyağı yapmaya. Ee, ne kadar tereyağım var, kaymağım var bilmiyorum. Ama bir kiloya yakın var. Çünkü yarım yarım, e, iki kutu, iki, iki buçuk kutu da biriktirdim ben. E, açık sütlerimi kaynattım. Aldıkça, e, sonra da üstündeki kaymağı buzluğa attım, biriktirdim. Biriktirdikten sonra şunları da şuradan alsam iyi olacak. Rahatsız etmesin. Şimdi kaymağımı şuraya alayım çünkü çırpacağım. Ben hazır yoğurt almamaya çalışıyorum. Kendim yapıyorum yoğurdumu. Açık sütleri de böyle kaymağını böyle değerlendiriyorum.
Anneciğim, keşke ben televizyon yalayıp birisi olsaydım.
Nasıl yani anneciğim, anlamadım.
Hmm.
Ha, öyle olmaz. Şimdi
Ne çekeceksiniz?
tereyağı yapacağız Melek Nazcığım.
Hmm.
Yardım etmek ister misin?
Ne yapıyorsunuz?
Tereyağı.
Bu neymiş?
Oy.
Neymiş bu?
O da çorba anneciğim. Bir taraftan da ocakta çorbamız pişiyor.
Hayır, şu.
Ne?
Şu.
İşte o çorba olacak anneciğim. Şimdi şöyle yaptım ki sıçramasın. Çok fazla sıçrıyor. Siz de böyle kapalı bir, e, şey kullanırsanız eğer. Hı. Oo. Kaymağımızı çırpacağız.
Şimdi böyle e, çırptıktan sonra e, ılık su, e, parmağınızın dayanabileceği sıcaklıkta e, su, bir su bardağı su döküyoruz. Şöyle yağları ayrılmaya başladı bile. Bir on dakika kadar çırpıyoruz. Şimdi on dakika çırptıktan sonra buzluktan e, sularımızı alıyoruz. Ben yeni koydum. Buz gibi su olması lazım ki yağlar ayrılsın. Şimdi bunu yaparken de işte çırpacağız. Çok sıçrayacak. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Benim öyle şey bir kapaklı bir kabım olmadığı için şimdi şöyle başlayalım. Şöyle başlayalım. Açamadım. Hadi bakalım. Şimdi tek seferde bu işlemi yapacağız inşallah. Bakın yağlar olmaya, toplanmaya başladı.
Tamam, bu kadar yeter. Siz vaktiniz olursa biraz daha çırpabilirsiniz. Ben şimdi şuna da buzlarımı alayım. Şimdi çırptığımız tereyağını temiz bir tülbentle süzeceğiz. Ben şunun içine süzeceğim. Çünkü bu, e, buttermilk, bu, e, suyu da kek yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Bunu da sakın atmayın. Mutlaka kullanın çünkü çok lezzetli oluyor. Dur Alperen'ciğim.
Bu ya.
Dur oğlum.
Bu ya.
Şunu şöyle sabitleyelim.
Bu ne? Bu ne?
Heh. Şöyle süzeceğim şimdi. Kaşıkla da. Şartlarınız uygunsa tereyağı yapmak gerçekten çok basit. Neden gitmiyor bu? Tereyağı baksana.
Şarkıyı iyice ezelim.
Tereyağlarını. Ama önce süzeceğiz. Neyde süzsek acaba? Başka. Neyde süzebiliriz? Dur bakayım. Onu da alıp gitmedi. Tülbentimin delikleri çok ince geldi. Süzemedim onu. O yüzden süzgeç değiştirdim.
Baba.
Şöyle bastıra bastıra.
Baba. Bu değişik şarkı mı? Şarkı. Hani ekmek alırken almıştık ya, değil mi? Ekmek alırken.
Daha sonra bunları birleştireceğim ve buzlu suyla tekrardan yıkayacağım.
Baba.
Ben bu işlemi hızlıca bitirip sonra devam edeceğim. Görüşürüz. Şimdi süzdüğümüz yağı bir kısmını ben burada daha sonradan süzeceğim. Ama size göstermek için bir kısmını soğuk suda yıkayacağız. Buzun içinde yağlar böyle toplanıyor. Onları bir araya getiriyoruz. Suyunu sıkıyoruz. Bu işlemden sonra tekrardan soğuk suyla yıkayacağım. Şöyle çok güzel bir kıvamda yağ var. Çok güzel oldu. Şuraya koyalım. Kıvamı böyle. Çok güzel bir yağ oldu. Yağlar soğuk suyun içinde böyle toplanıyor. Püf noktası suyunuzun çok soğuk olması.
Şarjı bitmiş gözükmüştü. Ben de açtım hemencik. Baba bakayım.
Bunları bir süzgeç yardımıyla şu suyu süzebilirsiniz. Ben şimdilik
Baba. Bana bakayım güzel çekiyor mu?
temiz ellerimle böyle sıkıyorum.
Sana.
Şöyle yağlar zaten toplandı.
Kardeşimle.
Şöyle kıvamına bakın. Mis gibi ev yapımı tereyağı. Ne yediğinizi biliyorsunuz bu şekilde. Bence mutlaka deneyin. Ben bugün çok zor şartlar altında yaptım. Çünkü bir önceki yaptığım daha azdı. Az olduğu için çırpma kabım ve süzme şeyim daha kolay oldu. Bu sefer çok kaymak biriktirmişim. Çok birikince de çok zor oldu. Yani tek tek sıkmak zorunda kaldım. Ama bence siz de kaymaklarınızı biriktirin. Böyle ev yapımı tereyağı deneyin mutlaka. Çok güzel oldu. Çok lezzetli. Yarın sabah yiyeceğiz.